Daha çok şairimiz çok, öyle anlaşılıyor. Hep şiirle ilgili olaylarımız. Tabii bir itirazım yok.
Hakkı abi ben değilim şair.
Olsun.
Valla ben, ben bir de öykücüyüm yani.
Yok, çoğunluk. Şimdi ben öyküyü atlayacağız, ondan öyle söylüyorum. Şimdi küçücük bir şey anlatmak istiyorum. Ee, şiirle öykü arasında bizim çok o dönemden kalma bir biraz esprili bir arkadaşımız vardı. Şimdi ben de gençliğimde şiir yazıyorum. Yani ortaya çıkmamış şiirlerim çoktur. Geçen gün bir yazı geldi İzmir'den, bir gazete yazısı geldi. Gazeteyi okudum, attım bir kenara. Sonra aradan bir hafta geçince dedim ki bu yazı bana niye geldi acaba diye merak ettim. Bir daha okudum.
Yaptım yaptım.
Orada bir şiir var. O şiir meğer benim kendi şiirimmiş. Yani şiirden o kadar uzağız ki şiirin kendi şiirim olduğunu anlayamadım.
Ha. Ay olaya bak ya.
Ve onu bir arkadaşımız kitabının ön sözüne almış. Ama ben şiirle şey yapmadığım için hani o şiiri bile kendimin olduğunu fark edemedim yani.
Evet. Kimin lan bu şiir? Niye bana yolladılar?
Şimdi, şimdi tabii olayı şöyle şey yapıyorum. Ee, o esprili arkadaşımız var. Adını şey yapmış olduk, almış olduk. Neyse yani söylemiyorum. Şimdi benim öykü, bu şiirden öyküye geçişimi şöyle bir şeyle anlatıyor. Şimdi yani biraz biliyorsunuz işte Yılmaz Güney ile birlikte aynı yerde kalıyoruz. Ben devamlı gidiyormuşum. Yılmaz abi diyormuş ki, Yılmaz abi ben şiir yazıyorum, ben şiir yazıyorum. O da diyormuş ki, peki oku bir şiir. Okuyormuşum şiiri. Bana diyormuş ki ya bunlar hikaye diyormuş. Ben de anlıyormuşum ki şiiri bırak hikayeye geç. <laughs> Ve ben benim hikayeciliğimi öyle anlatıyor. Şimdi e, böyle bir kendi açımdan hani esprili anlamda olduğu için küçücük bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi bir Hasan Özgen diye bir şair arkadaşımız var. Bu geçmiş dönemle ilgili zaman zaman belgeselciler geliyor. Böyle bir işte bir belgesel çekimleri yapılıyor. Tanıyorsunuzdur. Şimdi biz de Hasan'la bir müsaade eder misiniz acaba?
Evet.
Müsaade, konuşmazsanız arkadaşlar.
Gür, gür, Gürcüce konuşmayın.
Ha yani lütfen.
Evet.
Ee, şimdi Hasan Özgen arkadaşımız belgesel
Köy hatırladım.
Belgesel Sinemacılar Derneği'nin de başkanıdır. Kendisiyle dedik ki hani bu geçmiş dönemin olaylarını fazla kötü işkencesidir, bilmem hapis hayatıdır. Fazla çok gündeme getirmeyelim, insanların morali bozulmasın. Ama o döneme ait hani böyle esprili güzel şeyler anlatalım. Bunu karar verdikten sonra kendi sayfalarımızda, kendi sayfalarımızda ufak tefek şeyler yazıyoruz.
Karagöz üşüdün mü?
Ve arkadaşlar bir gün oraya hiç tanımadığınız bir arkadaş giriyor, şu olayı anlatıyor. Diyor ki Ziver Bey'den çıktım, Ziver Bey'i biliyorsunuz. Dağınık vaziyette çıkmış, askeri Selimiye'de askeri savcının önüne geliyor. Ve askeri savcıya diyor ki, savcı bey, işte görüyorsunuz halimizi, Orada adamlar da bizi bekliyor. Şimdi ben ifademi kabul etmezsem beni tekrar geri mi vereceksiniz? Yoksa biz şu andan itibaren Türkiye Cumhuriyeti'nin askeri savcının himayesi altında mıyız? Ve savcı da ona dönüyor, diyor ki sen ne biçim konuşuyorsun? Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin himayesi altındasın şu andan itibaren. Ama akşam saat beşte diyor mesai bitiyor, ondan sonrasına karışmam diyor. <laughs> Evet, yani bunu burada noktalamış oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam çok güzeldi.
Bir dakika.
Dinlediğiniz için çok teşekkür
Gidiyor.
Benim araba on birde.
ediyorum.
Daha ben bir şey diyeyim, on bir değil, benimki iki dakikalık bir şey. Şimdi bir arkadaş benim şiir, şiirimi baz, paylaşmış, altına da İsmet Alıcı yazmış.
Çekiyorum efendim.
Kusura bakmayın.
Ama şiir benim değil.
Bak şiir ya.
Bilmiyorum ki İsmet Alıcı şiiri
Ancak
Evet, iyi akşamlar.
yirmi
dört, beş.
beş, bir de altı.
Şeye ineceğim tarla başına.
Hocam hoşça kal.
Baba dahil. Yedi kişi yani.
Hocam ben de.